Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kempton Park çalışmalarında bitti. Bunun da birlikte kaydını yapalım. Pek e, güzel yarışları yok. Handikap yarışları var. Bir de handikapsız yarışlar var. Oralarda herhangi bir şey söyleyemeyeceğim. Görebildiklerimi yine anlatmaya çalışacağım. Birinci koşu handikap. iki nolu safkan biraz önde gibi duruyor. Bir kilo almış gözüküyor gördüğüm kadarıyla. İkinci koşu altılı başlıyor. Handikap, handikap yarışları zordur. Bunun yarısını tekrar yapayım. Bu yabancı ülkelerde özellikle zorluklar ön planda olur. on bir, sekiz, dokuz benim görebildiğim bu safkanlar şanslı olabilecek safkanlar arkadaşlar ki gelmeyecek at yoktur bu yabancı yarışların handikaplarında, dikkat edin. on beş yarışın şartına uyan safkanlar. Geçiyorum burayı. Üçüncü koşu handikap puanları yok. yüzde altmış sekizde A G F dört nolu safkan var. Bizdeki Tuncer gibi getirmezlerse getirmezler. Getirirlerse getirirler. Geçiyorum dördüncü koşu. Bakın handikap gene. Burada da yarışın şartına göre sekiz nolu safkan uyar çıktı ki favorimdir. yedi on dört, dört on yedi bu atın rakipleri olarak görmekteyim bu mesafede. Kısmen de kilo vermiş olan safkan olmalılar bunlar. Geçiyorum burayı da. Çok emin değilim bu e, handikap yarışlardan. Şartlı bir yarış var. Handikapsız atlar. Bir şey diyemiyorum buraya da. Bir nolu safkan favori. dört altı dokuz diğer plase durumdaki atlar. Geçiyorum altıncı koşu şartlı. Burada da handikap puanları yok. Burada da bir nolu safkan kilo almış arkadaşlar. Kazanç sağlamış. Birinciliği var. Ara vermiş. Aradan etkilenmezse kazanabilir bu safkan. Görebildiğim kadarıyla. dört yedi on üç safkan rakipler. Yedinci koşu son koşu handikap uzun mesafe. üç yukarı İngilizler. Burada mesafenin uzun olması yaşlı atların avantaj sağladığını gösterir. Bunlardan kilo veren safkanlar diyeceğim ama çok yakınlar. Handikap aralığı çok yakın birbirlerine. Böyle kilo farkları da yok. Gene de kısmen de yaşlı safkanlara dikkat edin derim. Bunlar beş sekiz nolu safkanlar öncelikle. Sonra artık gene kısmen de kilo vermiş diyebileceğim sürpriz beklentimin olduğu bir yarış. dokuz on yedi, on iki üç, kilo alan altı, bu şekilde önerim olsun. Erkek atlar şanslı olması gereken safkanlar. Bu metrelerde, bu mesafede erkek ve kilo vermiş atların olması gerekiyor. Bu kadar. Başka söyleyecek bir şey de yok. Bu handikaplar zordur bakın. Bu, bu handikaplar e, sürpriz çıkartırlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.